Bu abdest konusunda öyle bir başka fayda var ki hocam. El ma'u tuhrun vel vudu'u nurun.
Evet.
Su temizleyicidir ama nur abdestten gelir.
Ya.
Bak gayrimüslimler de belki bizden çok şampuan kullanıyorlar. Sabunu mutlaka kullanıyor. Benim köydeki Fadime nine bırak şampuanı, sabunu bile bazen zor bulur.
Ya.
Daha bir 50-60 sene geriye gitsek kille, külle ellerimizi yıkandığını ben biliyorum.
Hocam aklıma geldi, hemen söyleyeyim.
Hadi söyle, akla gelen makbul.
مَا لَا يَتِمُّ الْوَاجِبُ اِلَّا بِهِ فَهُوَ وَاجِبٌ.
Aha. Ve huve vacibun.
Evet hocam.
Her ne ki vacip ancak onunla tamam olunuyorsa o da vaciptir.
Evet hocam.
Demek ki gönderince geliyor.
Eyvallah.
Efendim, köydeki Fadime nine Hasan dede şampuan şöyle dursun, sabunu da zor bulur ama yaşlandıkça yüzlerinin nuru artar. İhtiyarın, Müslümanın ihtiyarına baktıkça bir daha bakasınız gelir çünkü yüzünde Allah'ın rahmetinin izi vardır. Bir abdest suyunun tesiri vardır, bir de namaz secdesinin. Öyleyse yan etkisi hiç olmayan, %100 netice veren makyaj malzemesi abdest suyuyla namaz secdesidir. Paralarınızı boşa harcamayın, cildinizi boşuna tahriş etmeyin, abdest suyuyla namaz secdesine devam.
Hocam bunu bir daha söyleyelim.
Dünyada fiyatı en ucuz, %100 netice veren, yan etkisi hiç olmayan makyaj malzemesi abdest suyudur, namaz secdesidir. Paranızı boşa harcayıp israf etmeyin. Bu iki nur kaynağına devam edin. Cildinizde, yüzünüzde nurlanacak.
As-salatu nurun.
Eyvah!
Namaz nurdur.